yirmi Temmuz iki bin yirmi dört Atatürk Liseliler Buluşması'nda Yalvaç Konakları'nda bulunanları tek tek tanımak istiyoruz. Buyurun efendim.
Kaşyukarı Mahallesi'nden Nihat Baş.
Teşekkürler efendim.
Suzan Baş. Meral Yürekli.
Nedim Yürekli.
Kadir Kasalak. Emekli öğretim üyesi Sıtkı Orak.
Ad soyad.
Muhteşem Gürsel.
Muhteşem Gürsel. Hı. İsminizi?
Özay Mumcu.
Özay Mumcu.
Abdullah Akay.
Abdullah Akay.
Kabak yerim ben.
Ad soyad.
Abdullah Zafer Arısoy.
Halil Bey.
Halil Takalcı.
Kabak değil mi? Ad soyad.
Cevdet Atabek.
Cevdet Hocam. Evet. İsimleriniz? Peki.
Birsen Akgün.
Sizin?
Hatice Kübra Oruç.
Ferhan Akgün değil.
Peki. Hocam size?
Taner Yiğit. Abdullah Şallı.
Efendim. Ad soyad.
Hasan Hüseyin Şirici.
Yücel Özkoymaz.
Hayat Akgün Koymaz. O ayrı mesele de. Olcay Kılıç Özsoy. Özlem Kaynak. Gülser Fırat.
Melek Karaoğlan.
Evet Metin abim, ad soyad. Ad soyad.
Metin Şen.
Metin Şen.
Havva Şen.
Muazzez Nazlı. Tülay Fazilet Mete.
Ad soyad.
Necati Mete.
Faruk Öztoprak.
İstanbul'a gelene kadar hiç güneşi görmedim.
Sizi şöyle ad soyad. Tamam. Abi.
Hasan Hüseyin Tekin.
Geliyorum. Geliyorum.
İsmini söyle.
Ad soyad.
Emin, Emin Alper Türk.
Mevlüt Karaoğlan.
Erol Çiçek.
Değerli hocam.
Efendim ad soyad.
Nevzat Mete.
Ben mi?
Mücahit.
Ben Yalavaçlıyım.
Peki efendim.
on bir tohumuz var.
Evet. Herkese teşekkür ediyorum bu şekilde katılanlar.